Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte belediyeden gelen şivrilik, şivrilik, şivrilik kutusuna göz atacağız. Çok teşekkürler buradan belediye başkanım. Hayır içine göz atalım. Vay canına. Ee, leblebi işte, üzüm leblebi işte var. Böyle bir şeyler. Minik çikolatası. Yani böyle bir şey. Ve e, puzzle'ın şeyi. Puzzle'lar e, böyle işte arkadaşlar. Böyle. Jenga var. Jenga elli dört parça. Gala diye bir şey, çikolatalı kek var. Ama bazen ara sıra da yiyorum ama. E, Bamba e, çubuk oyun çubuk oyun seti. İçine şöyle bir göz atalım. Şöyle koyayım. Şuradan açılıyordu. Böyle çubuk ve boyalar var arkadaşlar. Bir de fırça var. Tofita çilekli sakızımız var. Anlat lütfen. Yasak olmayan kelimelerle. Yani böyle bir, bir oyun. Ee, bir de arkadaşlar böyle kuru boya var. Bir de e, böyle bir defterimiz, böyle boyama kitabımız var. İçindeki resimlere bakalım. Sobe diyor böyle arkadaşlar. Ve harika bir boyama kitabı. Bu kadardı. Tekrardan teşekkürler belediye başkanım. Bu güzel hediyeleri verdiğiniz için, şivlilik hediyelerini verdiğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.